Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a devam ediyoruz. Evet, bugün Brawl Stars'ta ne yapacağız? Şu gördüğünüz mücevherleri arkadaşlar harcayacağız. Maksimum yedi bin diyormuş ama bizde sekiz bin tane var. Şimdi hemen olaya girmek istiyorum. Direkt olarak şuradan Leon'a bir tane kostüm alacağım. Şimdi hangisini alsak? Arkadaşlar iki bin yedi yüz elli şu var ama yani başka kostümler de almak adına bence Leon'a bu kostümü alalım. Kedi, sokak kedisiydi değil mi? Sokak kedisi Leon'u almış olduk. Güzel bir kostüm bence. Şuradan hatta seçelim. Bir onunla oynayalım. Ondan sonra yeni kostüm alacağım da altı yüz kupaymış. Bize fark etmez arkadaşlar, altı yüz kupa. Aa, adamda beş yüzlük kostüm var. Yuh. Şimdi animasyonlarda bir farklılık yok. Sadece görünüşünde farklılık var. Tamam, ben bunu aldım. Oha. Nasıl aldı lan o beni? Neyse, bu kostümün zaten çok da bir olayı yok. Şimdi asıl olayımız olan kostüme geliyoruz. Aşağılara iniyoruz. İniyoruz, iniyoruz. Biraz daha iniyoruz. Ve karakter şu an aralarından bir tanesi. Zaten başlıkta muhtemelen yazıyordur. Evet.
Haha, you got roasted.
Doğru tahmin ettiniz. Zaten başlıkta da var. Buz Kraliçesi Amber alacağız arkadaşlar.
Ignite
Bu arada çok güzel bir kostüm ve beş bin mücevher, yani bayağı da bir pahalı. Bunu alacağız. Normalde yüz kırk dokuza da alınabiliyor ama biz mücevherlerimizi kullanacağız. Şöyle görüyorsunuz, altta Amber'ın böyle değişik karakter versiyonları var altında bu kostümün. O da bir hatası oyunun. De, o zaman ne yapıyoruz? beş bin mücevheri buna verip alıyoruz arkadaşlar. Evet.
Does anyone have a fire extinguisher?
Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Neymiş? Kasvetli kış masallarıymış. Bunun için aboneliğinizi, like'ınızı alırım arkadaşlar. Ve böyle bir rozet de geldi. Güzel. Bayağı iyi.
You burnt.
Evet, seçtim şu anda. Gerçekten çok güzel ve havalı bir kostüm. Şuradan hatta pinini de seçelim.
Wow, so much heat.
Hatta bunu şeye de koyalım. O en sevdiğim karakter bölümüne de koyalım.
Does anyone have a fire extinguisher?
Aynen. Bayağı iyi oldu. Şu an bak dokuz yüz doksan yediye düşmüşüm. kırk bin kupa videosunu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz arkadaşlar. kırk bin kupa olalım yine bu videoda. Bot geldi bu arada herkes. Botların bile kostümü var. Evet.
<laughs> Wow, so much heat.
Şu şekilde kostümün pini. Atışı zaten böyle.
Lan. Tamam, bot olmasa ölüyordum. Evet, atış animasyonları bu şekilde gayet güzel buz atıyor. Bu da o mücadeleden kazandığımız pin. Çok iyi değil ama o da olur.
This is lit.
Adam ultisi atacak. Ulti attı. Oha.
This is fine.
Çok vurmuyor mu? Aha.
Ignite!
Defne, Defne, Defne. Uf. Defne'yi çok al, çok iyi aldım da o animasyonlar neydi öyle? Şunları şöyle bir koyalım.
Finally!
Çok iyi. Kostüm bayağı iyi. Yani bir zahmet o kadar mücevher verdik. Şimdi bu adam nerede?
<laughs> Wow, so much heat!
Ha, gaz var. Ateş etme sesini duydum.
Who's flamous now?
Ha, burada. Boşa sıkıyor lan. Oha. Aa.
The end.
Olsun, bir zahmet alsın yani, on iki yüklü gaz yani. Ve kazanma animasyonu Kazım, kazanma animasyonu bu şekilde diyecektim de ne oldu lan? Lan yerin içine girdi. Çok değişik. Neyse. Bir de şöyle bir kaybetme animasyonunu göstereceğim de. Elmas kapmacada bir girelim, orada kaybedelim. Kaybetme animasyonunu göstereyim size. Minecraft var lan karşıda. Oha.
<laughs> Wow, so much heat! <laughs> Wow, so much heat!
Şimdi animasyonlar bu şekilde. Oh, adamın içinden geçtik de o da bizim içimizden geçti.
Time to
Buralara koydum. Aa, ama bizim şey çok iyi oynuyor.
Haha, you got roasted! Haha!
Tamam, adamı yaktım son saniye valla. Ama kaybetmek istiyorum aslında da yani bizim adamlar oynuyor yani. Bilerek oynamayacağım arkadaşlar. Yani bakacaklar kırk bin adam nasıl böyle oynuyor. Aha. Öldüm. <laughs> Al sana bomba. Şöyle bir de yakalım etrafı. Güzel oldu aslında. Bilerek kaybettim, yoksa alırdık yani. Evet, bakalım. Kaybetme animasyonu.
Lan bu kaybetme animasyonuymuş. Direkt yerin dibine giriyor. Çok değişik. Anlamadım bir şey. E, video bence güzel oldu. Gittik Amber'a bir kostüm aldık. Leon'a bir kostüm aldık. Denedik. Valla bu videoda kaç tane? altı bin tane mücevher harcadık. Gerçekten bayağı bir harcadık. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.